Hadi pusulayı tekrar izleyelim. Bugün son zarfı bulmak için yine bir antik kenti bulmamız gerekiyor. Bu kentin adı Teos ve bazı tarihçiler buranın milattan önce 1050-1000 yıllarında kurulduğuna inanıyor. Teos 12 İyon kentinden biriymiş. Kent milattan önce 2. yüzyılın başlarında Prieneli Hermogenes tarafından inşa edilen Dionysos Tapınağı ile tanınıyormuş. Anadolu'da Dionysos adına yapılan tapınakların en büyüğü buradakiymiş. Ayrıca yapılan kazı çalışmalarında bulunan yazıtlara göre 3 sınıflı bir okul olduğu anlaşılmış. Sınıflardan ikisi spor, biri müzik olmak üzere 3 öğretmenin kontrolündeymiş. Teos antik kentinde Helenistik ve Roma çağına ait eserler bulunuyormuş. Bu antik kenti sınırları içinde bulunduran ilçeye ulaştığında zarfı bulacaksın dostum.
Unutma, bulmacayı çöz ve hafta boyunca bulduğun şifre harflerle eksik cümleyi tamamla. Haftanın en hızlı tilkisi olmak istiyorsan acele etmen gerekiyor.
Yarın bu haftaki oyunumuzun son günü. Kimlerin kazandığını öğrenmek için aynı saatte TRT Çocuk ekranında buluşalım. Sakın geç kalmayın, tamam mı?
Hoşça kalın.